Merhaba arkadaşlar, İzmir Startup Weekend'de ilk röportajımızı gerçekleştirmek üzere toplandık buraya. Genç arkadaşlar bulduk. Hemen onların yakasına yapıştık. Gelin röportaj yapacağız sizle diye. Hemen kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Merhabalar, ben Uşak Üniversitesi İşletme Bölümünde okuyorum. Son sınıf öğrencisiyim. Bu yarışmaya Konak Belediyesi Genç Girişimcilik ve Yaratıcılık Akademisi'nden katıldım.
Dördünüz de aynı şekilde mi katıldınız yoksa sen sadece kendi adına mı konuşuyorsun şu anda?
Hem kendi adıma konuştum ama 4 kişi aynı ekiple katıldık. Hepsi benim yakın arkadaşlarım ve birlikte girişimcilik ruhuyla bir şeyler yapabilmek için uğraşırız.
Aynı ekip. Şu anda yaka kartlarınıza bakıyorum. İş geliştirme galiba kırmızı, yanlış hatırlamıyorsam.
Tasarım.
Tasarımcı.
Evet.
Sen kendinden bahseder misin biraz?
Ben 9 Eylül Üniversitesi 1. sınıf şehir bölge planlamada okuyorum. Konak Belediyesi Genç Girişimcilik Yaratıcılık Akademisi'ndeyim ben de.
Sen...
Ben de aynı şekilde tasarımcıyım. İzmir Üniversitesi Yazılım Mühendisi hazırlık öğrencisiyim. Daha fakülte olamadık, hazırlanıyoruz.
Hocam sen bir dakika bir şey daha soracağım şimdi. İki tane kırmızı yaka kartı görüyorum.
Evet.
Şimdi iki tane iş geliştirme, iki tane, bir tane ise yazılımcı lazım o zaman galiba.
<laughs> Tasarımcı.
Evet, buradan sesleniyoruz. Yazılımcıysanız ve bir iş geliştirmede dahil olmak istiyorsanız arkadaşlar yazılımcı bekliyor. Hemen seni de tanıyalım.
Numaramı verebilirim yani yazılımcıları bekleriz.
Vermeyelim de biz sonra özel olarak <laughs> seni de tanıyalım hemen. Cemal Ünal.
Evet, İzmir Üniversitesi Yazılım Mühendisliği bölümünde okuyorum. Arkadaşlarla aynı ekipteyim.
İnşallah burada bomba bir şeyler yapacağız. Ondan sonra şu an birinci olduğumuzda da inşallah röportajımızı sizle yapacağız.
Hedefimiz birinci olmak.
Ne demek?
Evet, evet.
Tabii ki de biz de yapacaksınız. Buradan da sözünü aldık. Birinci olurlarsa ve yüzümüze bakmazlarsa yayınlamıyoruz hiçbir şey haklarında. Var mı eklemek istediğiniz bir şey? Umutlusunuz galiba. Biz direkt lideriz, kafayı oynayacağız diyorsunuz yani.
<laughs> Aynen öyle.
Biz büyük bir grubuz.
Oo, bu tamam, buradan çok güzel bir şey, buradan çok şey çıkacak. Bu önünü alamayız biz buranın. O yüzden röportajı kısa kesiyorum. <laughs> Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Başarılar özümüzde. Görüşmek üzere arkadaşlar.